Canlar sana kurban Allah, hay kalbim zikrullah. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Can Allah, canan Allah, canlar sana kurban Allah, hay kalbim zikrullah. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Sakisi ola Mevla, Akdahiyanın esma, sakisi ola Mevla. Akdahiyanın esma, bir kez nuş eden kata, gam görmeye dünyada. Bir kez nuş eden kata, gam görmeye dünyada. Can Allah, canan Allah, canlar sana kurban Allah, hay kalbim zikrullah.
Değil mi? Hadi ben de.
La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Can Allah, canan Allah, canlar sana kurban Allah, hay kalbim zikrullah. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Can Allah, canan Allah, canlar sana kurban Allah, hay kalbim zikrullah. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah.
Evet, ufak bir ilahi arasından sonra sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnternetle ilgili ufak bir sıkıntı yaşadık değerli izleyenler. Kusura bakmayın, hepinizden teker teker özür diliyorum. Nazar değiyor hocam.
Evet.
<laughs> Bizi çekemiyorlar bizi.
Diyor bizi çekemiyorlar. Bizi. Erzurum lehçesi. Vallahi kardeş bizi çekemiyorlar.
<laughs> Çekemiyorlar hocam.
<laughs> Eyvallah.
Nerede kalmıştık hocam?
En sonki sorumuzda demiştik ki bir oruçlu hani gün içerisinde ne yapmalı?
Gün içerisinde nasıl?
Oruçlu kimse nelere dikkat etmeli? Aslen bu sorunun cevabı bir önceki soruyla sanki örtüşüyor gibi ama şuna fayda var. Mesela bir kimse mesela şey demiştik araya girmeden önce. Bir kimse Kur'an-ı Kerim'i öncelemeli. Yani Ramazan Kur'an ayıdır. Efendime söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim'in indiği aydır. Kur'an-ı Kerim'in şereflendirdiği aydır. Dolayısıyla biz de Ramazan-ı Şerif'te Kur'an'la kendimize hayat bulma, Kur'an'la Yani nurumuzu tamamlama, önümüzü görme, Kur'an'ın nuruyla kendimize yön vermeyi seçeceğiz. Kur'an okumayı bilmiyorsak Kur'an okumayı öğreneceğiz. Biliyorsak ilerletmeye çalışacağız. Ezberlerimizi çoğaltmaya çalışacağız. Mesela diyelim ki ne ezber biliyoruz? Sadece işte kısa sureler ezber biliyorsak, işte geçmişlerimizin ruhuna ithaf etmek için, onların ruhunu şad etmek için işte Yasin suresi ezberleyebiliriz. Belli başlı sureler ezberleyebiliriz. Çünkü gerçekten bir insan hani az önce söyledik ya, edvemuha ve in kalle. Yani günlük 5 dakikayla 10 dakikayla. İnanın günlük bir satırla çok ezber yaptırdığımız arkadaşlarımız var. Ve bunlar çalışan. Hani öğrenci değil yani. Öğrenci değil. İşte tekstilden arkadaşlar vardı. Efendim söyleyeyim dışarıdan güvenlik arkadaşlar vardı. Farklı yani meslek gruplarından vardı. Ya düşünün ki haftanın 2 günü, 3 günü okuyoruz sadece bakın. Haftanın yani 5-6 günde değil. Haftanın çoğunluk günü değil. Belki yarı, belki yarından da aşağı. Haftada bir gün, 2 gün, belki 3 gün. 3 gününü okuyup da buradan Ahmet kardeşime çok selamlar gönderiyorum. Yani hakikaten şimdi yani biz onlarla ya düşünün ki bir satır iki satırla başladık.
Selamlar olsun, biz de selam gönderelim hocam.
Yani Kur'an-ı Kerim'den hani bir satır, yani kişi mesela diyelim ki 5 dakikada 10 dakikada ezberleyeceği bir seviyeyle başladık. Ama elhamdülillah yani yeter ki kişi rotasını Kur'an-ı Kerim'e doğru çevirsin. Kur'an-ı Kerim'e doğru gitmek çok kolay oluyor.
Yani hocam.
Şimdi oruçlu kimse neye dikkat etmeli? İşte başlıca dediğimiz şey Kur'an-ı Kerim okumaya odaklanmalı, biraz çoğaltmalı Kur'an-ı Kerim okumasını. Bunun haricinde belli başlı özellikler kazanmalı Ramazan-ı Şerif'le birlikte. Yani mesela işte bu şeyi anlatıyorduk. Cuma namazında cemaatimize şunu tavsiye ettik. Dedik ki bir kişinin hani günlük, haftalık, aylık ve yıllık belli bazı planları olmalı. İbadet alanında, sadaka anlamında mesela günlük sadakamız olmalı, haftalık sadakamız olmalı, aylık sadakamız olmalı, yıllık sadakamız olmalı. Yani her zaman her zaman için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisini ittekun nara velev bişikki temratin, yarım hurma ile dahi olsa cehennemden korunmaya bakınız buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani yarım hurma dediğimiz hani çok değerli bir şey değil. Yani değeri düşük, az bir şey, bir yarım hurmayla dahi olsa cehennemden korunmaya bakın. Ha bu nedir? Bu bizim günlük yaşantımızda karşılaşabileceğimiz sıkıntılardan kurtulmak için, sıkıntıların kalkanı olabilmesi için sadakayla belaları defetmeye.
Evet.
Hani es-sadakatu tedfa'ul belaya buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sadaka belayı defeder.
Hocam çok özür dilerim.
Eyvallah.
Aklıma geldi.
Buyurun.
Şimdi mesela birinden diyelim bir alacağın oluyor, bir şey oluyor.
Hı hı.
Onu mesela vermiyor. Sadakam olsun diyorsun. O da bu sadaka yerine geçiyor mu bu da?
Şimdi şöyle. Şimdi zekatla sadaka arasındaki fark şudur. Zekat bizim görevimizdir. Ama sadaka bizim gönlümüzden geçen Allah rızasını taşıyarak vermiş olduğumuz her şey sadakadır.
Evet.
Mesela et-tebessümü sadakatun buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Doğru.
Tebessüm sadakadır.
Şimdi tebessüm, yani düşün ki bir mümin kardeşine tebessüm ediyorsun. Tebessüm ediyorsun. Yani bu sadaka sayılıyorsa sizin dediğiniz hayli hayli sadaka sayılır değil mi?
Yani.
Ama tabii o biraz kerhen sadaka olmuş oluyor. Yani şimdi kul hakkı gibi bir şey oluyor. Yani burada şöyle bir şey var. Alamıyorum, hiç olmazsa benim sadakam olsun demek aslında o kişiye onu da helal yapmaz, onu söyleyeyim. Yani mesela o kişiye yine, çünkü gönül yine onun içinde neyi barındırıyor? Ya keşke verse, vermiyor, hiç olmazsa sadakam olsun diye barındırmak.
Ya, aynen hocam. <laughs> Öyle oluyor.
Yani bu şeye benziyor. Mesela diyelim ki insanlara dünyevi olarak hakkı geçen kişinin ya hakkını helal et deyince sen de ayıp olmasın diye helal olsun diyorsun ama gönlünden onu söylemiyorsun yani. Hani ya bunun gibi bir şey işte. Şimdi oruçlu kimse bütün bedenini oruç tutturmaya çalışması lazım. Yani kendisi avamın orucundan havasın orucuna doğru yol alması lazım. Yani kötü sözlerden uzak durması lazım. Kötü davranışlardan uzak durması lazım. Efendime söyleyeyim, eline, diline, gözüne, kulağına, yani bütün organlarına oruç tutturmaya çalışması lazım.
Evet.
Yani kendisi mertebe atlamaya çalışması lazım. Kendisi mesela diyelim ki avamın orucunu tutuyor. Tutamıyorsa zaten avamın orucunu ilk başta tutmaya çalışacak. İmsaktan iftara kadar. Yani sabah namazı bitimiyle birlikte, sabah namazı başlangıcıyla birlikte başlayan orucunu akşam namazına kadar ne yapacak? Muhafaza etmeye çalışacak. Bu zaten kendi vazifesi. Ha, bunun bir tık ötesine geçirmeye çalışacak. Bütün azalarına, bütün bedenine oruç tutturmaya çalışacak. Asıl mesele bu. Yani Kur'an-ı Kerim'in inmiş olduğu bu mübarek ay sanki bir güneş gibi bizim gönlümüzü ısıtması lazım. Yani mesela Ramazan-ı Şerif'i güneş gibi düşünün. Güneşe görünen kişi ısınır, güneşe görünmeyen kişi gölgede ne yapar? Üşür.
Yani.
Yani biz de Ramazan-ı Şerif'ten uzak durduğumuz zaman, Ramazan-ı Şerif'in gölgesinde kaldığımız zaman, Ramazan-ı Şerif'in ışığından, o sıcaklığından istifade edemediğimiz zaman gönlümüz üşüyor. Gönlümüz üşüyünce işte biz manevi olarak hasta oluyoruz, daha farkında olmuyoruz. Ha, o zaman hapşırmıyoruz, efendime söyleyeyim, öksürmüyoruz, belki tıksırmıyoruz. Ondan dolayı kendimizi zannediyoruz ki manevi olarak biz tas tamamız. Halbuki biz vücudumuzla tas tamamız ama maneviyatımız, hani şimdi psikoloji dediğimiz şey aslında biz buna maneviyat diyoruz. Yani maneviyatımızı biz güçlü tuttuğumuz zaman, Ramazan-ı Şerif'in o sıcaklığıyla gönüllerimizi ısıttığımız zaman gönüllerimizde bulunan, efendime söyleyeyim, günah soğukluğu, kusur soğukluğu, kulluk yapamadığımız eksikliklerden kaynaklı soğukluk, efendime söyleyeyim ve biz işlemiş olduğumuz günahların, kusurların sıkıntıları ne yapacak? Haliyle bize perdeleyecek. Yani bizimle Mevla arasında her bir sıkıntı bir perdedir.
Kişi kulluğunu yaptıkça, Mevla'ya karşı yaklaştıkça perdeler teker teker kalkmış oluyor. İnşallah Mevlam hem bu dünyada hem de ahirette bize iyilikler, güzellikler ihsan eylesin. Bizi iyilerden ve güzelliklerden ayırmasın.
Amin hocam. Ben iyiyim hocam. Çok iyiyim.
Elhamdülillah.
<laughs> İnşallah iyiyimdir hocam.
<laughs> İnşallah, inşallah.
Hocam orucun kişiye sağladığı psikolojik faydalar nelerdir?
Öyle ümit ediyoruz. Evet, burası çok önemli. Hakikaten çok güzel, çok yerinde bir soru.
Hem de saatimize bakalım hocam. Bu arada iftar vakti yaklaşıyor. Yaklaşık 7 dakikamız falan var.
Eyvallah.
Genel bir toplayalım.
Hemen.
Sonra da bir duamızı edelim.
Eyvallah. İnşallah, inşallah.
İnşallah Allah'ın izniyle iftarımızı yapalım hocam.
İnşallah. Şimdi oruçluya sağlamış olduğu yarar. Şimdi bir kere orucu tuttuğumuz zaman biz fakirin halinden bir şeyler kendimizde bulduğumuz için fakirin halini anlamaya çalışıyoruz. Bu bir. İkincisi bir de bizim farkımız şu. Biz mesela diyelim ki şu suya mesela diyelim ki uzanabileceğimiz, mesela su önümüzde, suya uzanabileceğimiz bir mesafede ama uzanmıyoruz.
Hı hı.
Niye? Çünkü suya uzanmamamızı Mevla bize emretti. Biz imsaktan iftara kadar, yani önümüzde nimet var, biz ona uzanamıyoruz.
Evet.
Önümüzde su var, onu içemiyoruz. Efendime söyleyeyim. Yani biz kendimizi ne için tutuyoruz? Yani onun için as-savmu li ve ene eczi bihi. Osman Hocam da bu güzel hadisi kutsi'den bahsetmişti. Yani oruç bana aittir. Yani oruç benim için tutulur ve onun mükafatı da bana aittir. Ben onu vereceğim. Hani yüksek mertebede olan mesela ya madden ya makamen birisi bize bir taahhütte bulunduğu zaman hocam tamam o iş bende, ben o işi halledeceğim dediği zaman biz ne anlarız? Tamam ya bu iş kesin olacak deriz ya. Allahu Teala da burada diyor ki oruç benim içinse o bana ait. Tamam, onun sevabı bana ait. Onu ben halledeceğim dediyse o zaman biz rahatlıyoruz. Peki bizim orucumuz Mevla'nın istediği oruç seviyesine çıktı mı? Burası çok önemli. İşte insanın psikolojik olarak, yani kendisi bedenen kendisi oruç tuttuğu zaman fakirin halinden de psikolojik olarak onun halini empati yaparak kendisinde, yani bende olmasa bu nimet uzanamayacak seviyede olsam nasıl olurum düşüncesiyle, dolayısıyla Ramazan'da aslında bizim manevi duygularımız depreştiği için bizim infak duygumuz daha çok gelişiyor. Niye? Çünkü biz fakirin halinden anlıyoruz. Yok adam, yani yok, nasıl yapacak, ne yiyecek?
Tabii hocam yani.
Yani adam mesela diyelim ki tabii ya mesela şimdi onun için ben değerli takipçilerimize şunu tavsiye etmek istiyorum.
Görüyoruz Ramazan ayında o kadar yardımlar falan ederken mesela görüyoruz.
Özellikle Şimdi değerli takipçilerimiz, elimizle verebileceğimiz sadakamız varsa bizatihi fakir, ihtiyaç sahibi, kimsesiz, yetim, garip, yani ihtiyaç sahibini arayalım, bulalım. Çünkü gerçek ihtiyaç sahipleri yahsebuhumul cahilu agniya minet taaffuf. Mevlamız bize buyururken, bu hali aktarırken diyor ki siz onları iffetlerinden dolayı zannedersiniz ki zengin. Zenginler zannedersiniz. Halbuki onlar fakirdirler. Onun için gerçek ihtiyaç sahiplerini arayalım, bulalım. Onlar iffetlerinden dolayı, onlar kendilerinin zillete düşmemesi için, yani kendi iffetlerini, o utanma duygularını, ar duygularını aşıp da insanlardan bir şey dilenme isteği olmayan kişiler olduğu için biz onları dışarıdan baktığımız zaman aa bu adam baksana zengin gibi gözüküyor dediğimiz ki nice kişiler vardır ki ihtiyaç sahibidir ama biz onların farkında olmayız. İşte bunları araştıralım, bulalım. Eğer imkanımız varsa akrabalarımız içerisinden, komşularımız içerisinden, tanıdık etrafımızdaki insanlar içerisinden arayalım, bulalım. Çünkü bunda iki sevap var. Hem sıla-i rahim sevabı hem de sadaka, zekat sevabı. Yani tabiri caizse bu söylediğimiz söz bir taşla iki kuş vurma hesabı bu olsa gerek diye düşünüyorum.
İnşallah hocam. Bu arada Gemlik'in eski Merkez Camii müezzini Sabri Aslan yayınımıza katılmış.
Evet, evet,
Koronavirüs tedavisi görüyormuş hastanede. Dua bekliyorum sizlerden demiş hocam.
evet,
Dualarımız sizinle olsun hocam. İnşallah sağlığınıza kavuşursunuz en yakın zamanda. Hem de muhterem hocam yaklaşık 2 dakika, 2,5 dakika falan kaldı ezana.
evet.
Sizden kısa bir dua alabilir miyiz hocam?
Tabii.
Hem Sabri hocamıza şifa niyetine hem de değerli izleyenlerimiz için kısa bir dua alsak hocam sizden.
İnşallah, inşallah. Şimdi burada ben ismen birkaç kişiyi söyleyeceğim. Onların hepsi malum hastalıkta pençeleşiyorlar. Burada Sabri hocamız başta olmak üzere İsmail hocamızın hanımı işittik ki o da bu hastalıkla pençeleşiyor. Aynı zamanda benim dayım, iki tane teyzem şu anda, dedem bu hastalıktan tedavi görüyorlar. Aynı zamanda bu Kur'an-ı Kerim'e çok gönül vermiş, gönül insanı hemşeriniz aynı zamanda Bünyamin Hoca, Doğan Temiz Hoca, efendime söyleyeyim Ahmet Uzunoğlu hocamız. Bunların hepsine Mevla'dan şifa diliyorum. Bunların aslında ismini zikrederek bu sıkıntılı süreçte, bu hastalıkla pençeleşen bütün hastalarımıza, ismini de söyleyemediğimiz diğer hastalarımıza da Mevla'dan şifalar diliyoruz. Bu arada Zakir Hocam bu hastalığa yakalanmıştı.
Şifalar olsun hocam.
Ona da çok şifalar diliyoruz.
Ha.
Yani bu hastalığı inşallah tertemiz bir şekilde kazasız belasız atlatmayı Mevlam nasip eylesin.
İnşallah hocam.
Zaten Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bu sene Ramazan ayında belirlemiş olduğu temada Ramazan ve şifa.
Amin.
Ramazan ve şifa.
Şifa, evet.
İnşallah bu şifa hem bedenimize şifa olur hem de ruhumuza şifa olur düşüncesiyle birlikte inşallah kısaca duamıza geçelim.
Yaklaşık bir dakikamız kaldı hocam.
Fazla. Evet, hemen kısa bir dua yapacağım zaten. Amin. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. İlahel alemin.
Ramazan-ı Şerif'i bizden hoşnut, razı ve memnun eyle. Ya Rabbi, senin rızanı umarak, senin rızanı gözeterek yapmış olduğumuz ibadetleri halisane sadece senin rızan için yapabilmeyi cümlemize nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi, Ramazan-ı Şerif'in başından sonuna kadar her anını, gündüzünü gecesini, anını, saniyesini, dakikasını senin rızana uygun işlerle doldurabilmeyi cümlemize nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi, Ramazan-ı Şerif'in sonuna bizleri anamızdan doğduğumuz gibi tertemiz vaziyette ulaştır.
Amin.
Bizleri rızana nail eyle. Gerçek bayramlara erişmeyi cümlemizi nasip eyle.
Amin.
Hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına da ödeme kolaylıkları nasip eyle. Ya Rabbi, dünyanın çeşitli yerlerinde sıkıntı çeken kardeşlerimizin yardımcısı ol. Ya Rabbi, senin huzuruna rızanı kazanarak gelmeyi cümlemize nasip eyle. Bi hürmeti seyyidil murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Değerli takipçilerimizin oruçları kabul olsun. İftar saati girdi. Mevlam tuttuğumuz oruçlarımızı kabul eylesin. Ben tekrar bu canlı yayını bizlere sunan GemlikLife hem kamera önünde hem kamera arkasında çalışan arkadaşlarımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Mevlam dualarımızı kabul eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
La ilahe illallah.